Selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte azot döngüsü üzerine konuşacağız. Azot döngüsü ÖSYM'nin potansiyel soru sorabileceği yerlerden bir tanesi. Bu bir. Bir de denitrifikasyon, nitrifikasyon bakterilerinde birazcık eksiklik yaşadığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bunun üzerine Milli Eğitim Bakanlığı kitabından konuşmuş olacağız. Hadi gelin bakalım başlayalım o zaman. Şimdi azot döngüsünde benim bir de çizmek istediğim bir nokta var. Daha öncesinde ÖSYM'nin sorduğu size sormadı ama yine ÖABT sınavında sormuş olduğu bir yer mevcut arkadaşlar. Şu kısım, bunu da çizelim hemen bir. Bu arada bunu size de sormuş olabilir. Yani o kadar çok soru görüyoruz ki, yani o kadar fazla böyle soru görüyoruz ki artık ÖABT'ye mi sordu, size mi sordu karışabiliyor. Size de sormuş olabilir ama ben bunu nokta olaraktan çizeceğim buraya, tamam mı? Birazdan geleceğim ona. Şimdi bir tane besin piramidi çizeceğim abi. Bu besin piramidi şöyle bir tane besin piramidi çizmiş olalım. Bu besin piramidinde biliyorsunuz ki arkadaşlar üreticiler var. Sonrasında birinci tüketici, ikinci tüketici vesaire var. Şimdi şuradaki vatandaş, buradaki vatandaş, şu arkadaşımız ve bu arkadaşımız bir süre sonrasında hakkı rahmetine kavuşacak mı? Kavuşacak. Bunu şu besin piramidinin yan kısmında bulunan arkadaşlar saprofitler ne yapacaktır? Sindirmeye başlayacak. Saprofitin amacı ne peki burada? Organik maddeyi, yani ölü maddeyi, şununla öldükten sonrasında hala organik bir atık madde neye çevirecektir? İnorganik maddeye çevirecektir. Şimdi bu saprofit canlılar bizim bu azot döngüsünde çok fazla rol oynuyor arkadaşlar. Yani saprofit canlı olmazsa eğer ki olmaz canlılar. Saprofitler kimler olabilir peki? Saprofitler mantarlar olabilir. Mantarlar. En fazla kullanılanını veriyorum bu arada size. Bir de arkadaşlar bakteriler olabilir. Tamam mı? Daha sayarsın abi burada, tamam mı? Yani bir sürü canlı grubu sayarsın ama sizin bilmeniz gereken nokta bu. Şimdi biz aldıktan sonrasında bizim buradaki organik maddeyi inorganiğe çevirecek ya abi. İlk başlangıçta çevrim gerçekleştirmiş olduğu yer saprofitlerin arkadaşlar kim? Amonyaktır. Amonyağı ne yapacaktır? Çevirecektir. Hatta şurada gösterelim. Azotlu organik atıklar, ayrıştırıcı bazı bakteri mantarlar amonyağa çevirebiliyor veyahut da amonyuma çeviriyor. En fazla sık rastlanan amonyaktır ama, tamam mı? Bu amonyak daha sonrasında iki tip bakteri tarafından ne yapılır arkadaşlar? Çevrilir. Neye çevrilecek? Nitrata çevrilmiş olacak. Nitrit bakterileri tarafından nitrite, nitrat bakterileri tarafından ise NO3'e, yani nitrata çevrim gerçekleştirilir. Biz burada bakın dikkat, amonyakla başlayan süreçten nitrata kadar olan sürecin tamamına nitrifikasyon diyoruz. Burada görev alan bakteriler kemosentetik bakterilerdir. Bakın kemosentetik bakterilerdir. Dolayısıyla bunların tamamı kemosentetik bakteriler olacaktır. Peki şu nitrat ne olacak? Bu nitrat arkadaşlar, şuradaki nitrat bitki alacak bunu. Bitki Ne formunda alacakmış? Nitrat formunda alacakmış. Bitki topraktan ya nitrat formunda alabilir ya da yukarıya geç amonyum formunda alabilir arkadaşlar, tamam mı? Amonyum veyahut da nitrat. Adam sana sorarsa kardeş bitki hangi formda alabiliyor diye sorarsa amonyum diyeceksin ve nitrat diyeceksin. Adam öncüllere, şıklara yazar. Der ki kardeşim işte azot döngüsünde bitkiler amonyum veyahut da nitrat şeklinde topraktan azotu alır der. O zaman eyvallah diyeceksin. Tamam mı? Olay bu. Nitrifikasyon neymiş o zaman? Saprofitlerin yardımcı olmasıyla amonyağa çevrilen organik bileşiklerin daha sonrasında nitrat formuna çevrilmesi. Kim tarafından? Nitrit ve nitrat bakterileri tarafından. Peki bunun tam tersi bir durum daha var. O da denitrifikasyon. Denitrifikasyon denilince atmosfere azot vermek gelecek aklınıza. Toprakta bulunan denitrifikasyon bakterileri nitrit ya da nitratı azota çeviriyor. Yani nitrat de çevirebilir arkadaşlar, nitratı da çevirebilir. Bu değişiklik gösterebiliyor. Azot da atmosfere ne yapacaktır? Geçecektir. Bu olaya denitrifikasyon deniliyor. O zaman elimde bulunan nitriti veyahut da nitratı ben azota çevirip atmosfere veriyorsam bu olay neymiş? Denitrifikasyonmuş. Denitrifikasyon bakterileri de kemosentetiktir. Çok fazla kaynakta geçmiyor arkadaşlar. Soracaklarını sanmıyorum ama yine de hani aklınızda olsun diye söyleyeyim dedim. Hem nitrifikasyon hem denitrifikasyon bakterileri kemosentetiktir şeklinde alabiliriz. Tamam mı? Olay bu. Bunlar prokaryot hücre yapısına sahip olacaklardır. Tamam mı? O zaman ne olacak? Bu olay topraktaki azot tuzlarının miktarını azalttığı için toprağın verimliliğini de ne yapacaktır arkadaşlar? Azaltmış olacaktır. Olayın, işin özü bu aslına bakarsınız. O zaman saprofitler azot döngüsünde olmazsa olmaz, nitrit bakterileri olmazsa olmaz, nitrat bakterileri olmazsa olmaz ve aynı şekilde keza denitrifikasyon bakterileri olmazsa olmaz. Tamam mı? Unutmuyorsun bunları. Bir sonraki parçada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız.